Bugün Brawl Stars hesabımı tanıtıyorum. Hop, Edgar daha bugün yirmi beş rütbe yaptım. on iki bin kupayı eksi yedim. Pardon, yanlışlıkla. Altına bak. Brawl Stars'ı <clears throat> başladığım tarih. Aslında böyle olduğuna bakmayın. iki yıl oyuna ara verdim. altmış elmas. Neyse. Kulüpte biraz ilerledik. Lili'yi açıyorum. Salak. Bu da benim profil. Burada on iki bin kupa oldum zaten yazıyor. I D'm. Burada DYNAMIKE yirmi beş rütbe yapmışım ama yirmi üç rütbeye kadar düşmüşüm. Nice. D E Mortis. E, Bulamır. Hiper şarjı var ama maalesef açamadım. Edgar'ın da sadece hiper şarjını açamadım. Burada işte gördüğünüz karakterler işte. kırk beş tane karakter var. Bir Edgar. Hiper şarjı yok. İki DYNAMIKE full. En sevdiğim karakter. üç Mortis. Kostümlü olanları gösteriyorum bu arada. Daryl. Bu. Şuna bakın. Var ama yok. Uykucu düzenli. Gold iki tane kostüm. Şöyle göstereyim. İki kostüm. Bellerin en iyi kostüm. Kolanita, Pandanita. iki bin yirmi iki kostüm. İşte ben bunu e, kutuda gitmeden önce aldım. Goblin Carl. Refere kumandaları. Sutu. Search. <laughs> Patates Sukik osurmuş. Panter Hermes. Büyücü, kırmızı büyücü. Kobra Lola. Buraya geç. Toklu ot dump. Hiper şarjına kadar açıyorum. Aslında oyun dışı arkadaşlar B S'ye girip hem e, aksesuar hem de e, kalkar alacağım. Jack oynayacağım biraz. Bir kupa. Postacı Brock. Ama sahil, sahil Brock sahilde de varmış, görmedim. Sif Melody, boş verin onu. Işınlandı.
Öpücüğünden o zaman çıkıyor. Bekçi bebeği Lollipop B B. O ne köpek balığı? Tanga Hank. Kötü kız Ems. Size bir gerçeği söyleyeyim. Kötü kız Ems'i daha fotoğrafını çekerken daha yeni aldım. İzci o kız. Burada bana küstü. Karşı bas. Arkadaşlar bu ise benim yan hesabım. Spoiler veriyorum. Yan hesabım, ciddiyim. İç, iç kısmını da göstereceğim. Ee, bu videoya tam tamına beş like gelirse yan hesabımı da gösteriyorum. Bu arada ilk bakın. Bak şu saat kaydıramayacağım. Bu hesabım teknik direktör. Bu ilk on bir hesabım. Bu videoya tam tamına beş like gelirse ilk on bir hesabımı, sonra ona da beş like gelirse ona da beş like gelirse şey ne yapalım? Hmm. Şu fotoğrafları sileyim. Boş. Şunu da sil. Boş. Şunu da sil. Boş. Yapmıştı arkadaşlar. Albümler. Screenshots. Bir şey göstermek istiyorum. Vı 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 vı. İki tane video var. İşte. Saati görüyorsunuz. on birde çekiyorum. En son seyredenlere bakalım. Dani'nin I D'si. Saat on altıda o zaman DYNAMIKE. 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 Icardi gol atıyor. Fenerbahçe oyuncuları. Rivaldo maç kendi kendini yere atmasaydı. Süper Lig tarihinin en güçlü topçusu Ricardo Quaresma'dır.
Bir daha bu iğneyi takıma almayın.
Ulan güdük, sesimizi çıkarmıyoruz diye adamın asabını bozma, tamam mı?
Ah benim
Arkadaşlar biraz e, TikTok videolarımı ara size anlattığım gibi izleyin.
aslan oğlum, sinirlenme. Sen de hoşafını iç bakayım.
Eşek hoşaftan ne anlar?
Ronaldo eksi yedirtti. Ronaldo Benzema Gil.
Even though she is in love, I am still heartless, yeah. Step the price up, hot like I was that fresh young nigga rockin' money.
D J C K, é o brabo da putaria.
He? Yedim.
İnsanın içine niye çıktın?
Babamdan baskı.
D J C K, é o brabo da putaria.
T J K Gene en son. Son alan en son.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hayatta kal...
Sizi bekliyorum.
Arkadaşlar bu Survival'ın part ikisi. Arkadaşlar bu Survival'ın part
D J C K, é o brabo da
Şöyle iki dakika video durduracağım. Devam ki. Video yok. Bu kadar işte. Yani em, bugün bir sürü video gelecek. Bir de bunları göstermedim ben. Yıldız Şeli. Yıldız Şeli. Mortis. Slasher, slasher, dynamite, dynamite. Burada ben eksi yedi sekiz yedi. Hayvanlar oyuncak değil arkadaşlar. Bunu unutmayın. Siz bunu. Bu sadece mavi göz. Ne demek sadece bir mavi göz? Oldlar bu, oldlar bunu bilir. İşte benim logom.
İmkansız. Arkadaşlar bana da bunun bir, bir, iki, bir, bir, sıfır, sıfır halini yapacağım. Tek başımayım. Çünkü kimse beni izlemiyor. Uf. Ramos abi skills. Üf. Üf. Gözlemlerine bileyim o sana. O kadar da küçük gözüktüğüme bakmayın. Uzaktan küçük zayıf ama yakından. Si, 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 si. Sil. Sil. Ölen, ölen nenemle. Evet. Bugün iki tane mamizen, bir tane ikisi var. Bugün üç video gelecek. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar.